Altın cephesiyle ilgili neler söylersiniz? Hangi seviyelere dikkat çekersiniz? E, elinde altın olan yatırımcılar ne yapmalı? Altın olmayıp da almak isteyen yatırımcılar hangi seviyelere dikkat etmeli?
Tabii ki. Ya altın, gümüş e, tarafındaki patinaj devam ediyor. Bir süre daha devam edeceği beklentisi bende hakim. E, ama e, buradaki e, genel risklerdeki değişimler e, ve e, altın tarafındaki e, istemsiz de olsa e, bir talep oluşması bundan sonraki dönemde de devam edecek. üç bin iki yüz elli üç bin üç yüz doların çok altında kalıcılığı olacağını düşünmüyorum. Ama e, yukarı hareketinde de e, biraz daha sınırlı hareket edecek. Enflasyonun üzerindeki getirisi bundan sonraki dönemde e, devam eder mi? Ben bir tık daha altında kalacağını düşünüyorum. E, ama tabii yeni bir risk ortamı oluşmadığı sürece. E, o yüzden de hani yeni alımlar e, biraz daha kademeli ve e, özellikle geri çekilmelerde yapılmasını biraz daha e, doğru buluyorum.
Gökhan Bey, kıymetli yorumlarınız, analizleriniz için çok teşekkürler.
Bir mukabele. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.